Konyaspor Süper Lig'in en kritik maçlarından birisine çıkıyor. Yeşil Beyazlar ligin 17. hafta karşılaşmasında Samsunspor'un konuğu olacak. 21 Aralık Perşembe günü Yeni Samsun 19 Mayıs Stadyumunda oynanacak karşılaşma saat 17'de başlayacak. Şu ana kadar olan süreçte boy gösterdiği 15 maçta 3 galibiyet, 5 beraberlik ve 7 mağlubiyet alan Konyaspor, hanesine yazdırdığı 14 puanla 16. sırada kendisine yer bulmuştu. Anadolu Kartalı'nın rakibi Samsunspor ise aynı süreçte 4 galibiyet, 2 beraberlik ve 9 mağlubiyet elde ederken Konyaspor'la birlikte hanesine 14 puan yazdırmıştı. Samsun ekibi avarajda Konyaspor'un bir basamak altında 17. sırada bulunuyor. Samsunspor'la Konyaspor arasında oynanacak karşılaşmayı Antalya bölgesi hakemlerinden Murat Erdoğan yönetecek. Erdoğan'ın yardımcılıklarını Hakan Karabalcık ve Abdullah Uğur Sarı üstlenecek. Yasin Kolsa karşılaşmada 4. hakem olarak görev alacak. Zorlu müsabaka öncesinde her iki takımda da eksik oyuncular bulunuyor. Ev sahibi Samsunspor'da sakatlıkları devam eden sağ bek Nanu ve Zeki Yavru'nun yanı sıra stoper Bedirhan Çetin, ön libero Yusef ve forvet Laura da tedavi süreçlerinin devam etmesinden dolayı bu maçta görev alamayacak. Konuk Konyaspor'da ise sakatlıkları devam eden kanat Gökhan Töre ve forvet Muhammed Demir bu maçta forma giyemeyen diğer isimler olacak. Alman teknik adam Markus'la birlikte 4-2-3-1 sistemini benimseyen Samsunspor'un Konyaspor'a karşı da yine aynı diziliş ve oyun anlayışıyla sahada yer alması bekleniyor. Kırmızı Beyazların kalesinde Okan Kocuk, savunma dörtlüsünde Mikail Tırpan, Lubomir Şatka, Alim Öztürk ve Soner Gönül, ikili ön libero'da Taylan Antalyalı ve Faviente, üçlü orta sahada Karl Holse, Oliver Niçam ve Emre Kılıç, tekli forvette ise Marius Muadil Maçi'nin görev alması öngörülüyor. Teknik direktör Hakan Keleş nezaretinde 4-2-3-1 sistemiyle mücadele eden Konyaspor'un zorlu Samsunspor maçında da aynı sistemle sahada yer alması bekleniyor. Yeşil Beyazların kalesinde Paul Bernardoni, savunma dörtlüsünde Ahmet Oğuz, Adil Demirbağ, Francesco Calvo ve Guilherme Sidya, ikili ön libero'da Soner Dikmen ve Uğurcan Yazgılı, üçlü orta sahada Robert Muric, Alexandro Cicaldau ve Marlos Moreno, tekli forvette ise Sokol Çikalişi'nin forma giymesi bekleniyor. Süper Lig'in 17. haftasına karşı karşıya gelecek Samsunspor ve Konyaspor, lig tarihinde birbirlerine karşı 13. kez rakip olacak. İki takım arasında arda kalan 12 karşılaşmanın 7'sini Konyaspor, ikisini ise Samsunspor kazanmıştı. Arda kalan 3 karşılaşmada ise eşitlik bozulmamıştı. Konyaspor bahse konu süreçte rakibine karşı 21 kez gol sevinci yaşarken Samsunspor ise buna 10 golle yanıt vermişti. Süper Lig nezdinde Samsunspor'a 6 kez konuk olan Konyaspor, bahse konu süreçten dengeli bir istatistikle çıktı. Samsun'da oynanan maçların ikisi Konyaspor'un, ikisi de Samsunspor'un üstünlüğüyle sona erdi. Arda kalan iki karşılaşmada ise eşitlik bozulmadı. Konyaspor bahse konu dönemde rakibine karşı 9 gol bulurken Samsunspor ise buna 8 golle karşılık verdi.
Konyaspor'un rakibi olan Samsunspor evinde oynadığı maçlarda kolay kolay kaybetmiyor. Ligin ilk iki iç saha maçında Fenerbahçe ve Gaziantep Futbol Kulübü'ne mağlup olan Kırmızı Beyazlılar, akabinde çıktığı 5 maçtan 3 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Evinde oynadığı son 4 Süper Lig maçının 3'ünü kazanan Samsun ekibi, Konyaspor karşısına da şüphesiz puan için çıkacak. Süper Lig'de kötü günler geçiren Konyaspor deplasman maçlarında kabus yaşıyor. Ligin ilk 16 haftalık periyodunda 7 deplasmana çıkan Anadolu Kartalı, bahsi konusu süreçten 1 galibiyet, 3 beraberlik ve 3 mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Deplasmandaki son 5 maçını kazanamayan Konyaspor, bu periyottan da 2 beraberlik ve 3 mağlubiyetle ayrıldı. Samsunspor'un Çadlı futbolcusu Marius Muadil Maçi'nin son haftalardaki performansı dikkatlerden kaçmadı. Süper Lig'deki son 3 maçında fileleri havalandıran ve profesyonel futbol kariyerindeki en uzun seriyi yaşayan 25 yaşındaki oyuncu, şüphesiz Samsun ekibinin Konyaspor'a karşı en tehlikeli silahlarından birisi olacak. Şu ana kadar olan süreçte rakip ceza sahasında 46 kez topla buluşan Marius, çektiği 27 şutla da takımının gol yollarındaki en aktif oyuncusu konumunda yer aldı.